Merhaba, 5. sınıf Türkçe konularını beraber işlemeye devam ediyoruz. Hocam hangi konudayız peki? Hadi geçelim. İsim fiil ayrımı sevgili çocuklar çok önemli. Artık isim ve fiili 5. sınıf Türkçe olarak çok dikkat etmemiz gerekiyor. İsim ne demek isim? Varlıkları, kavramları ya da durumları adlandıran kelimelerdir demiş. Lütfen fiillerle karıştırmıyoruz. İkisini de burada iyi bir şekilde işleyeceğiz, bakacağız. İsimler elma, kalem, kedi, masa, okul. Bakın hepsi bir varlığı, kavramı ya da durumu ifade ediyor bizlere. Cümlede kullanıma bakalım. Elma kırmızı bir meyvedir. Bakın elmayı güzel bir şekilde kullandı. Bir isim cümlesi daha. Öğretmen, çiçek, bilgisayar, dağ, köpek. Bakalım hemen. Bilgisayar üzerinde çalışıyoruz. Yani yine öğretmen, bilgisayar, dağ ve köpeklerden herhangi birinden bilgisayarı seçerek cümleyi yaratmış olduk. İsimler varlıkları, kavramları ve durumları bize göstermesi gerekiyor. Hemen tek cümlede yorumlayalım. İsimler varlıkları adıdır. Etrafımızdaki her şeyin bir ismi vardır. Örneğin masa, kitap, kedi. Bakın burada ne güzel bir küçük bir minnoş kedimiz de var. Devam edelim. Fiile. Evet, karıştırıyoruz sevgili çocuklar. Karıştırmayalım. Fiil ne demek hocam? Bir işi, durumu ya da hareketi anlatan kelimelerdir. Fiiller genellikle bakın mek, mak ekleriyle mastar halinde olur. Yani mastar bizim için önemli. Hocam mastar ne demek? Hemen ok çekelim. Mek, mak demektir sevgili çocuklar. Bakalım. Bak koşmak, oynamak, yazmak, gitmek. Yani bir işi, durumu ya da hareket değil mi? Bakın gitmek bir hareketi ifade ediyor. Cümlede kullanımına bakıyoruz. Çocuklar bahçede oynuyor. Bakın oynuyoru burada fiil olarak yakaladık. Görmek, konuşmak, uyumak, okumak burada kelimeleri var. Her sabah kitap okuyorum derken ne yapıyor sevgili çocuklar? Yine bize fiili vermiş oluyor. Fiiller bir işin yapıldığını anlatır. Örneğin koşmak, yazmak, oynamak fiildir demişiz. Daha fazla örneklerle isim ve fiil ayrımı diye örnek verdik sizlere. Bakın isme elma bir varlık ismi, okul bir yer ismi, araba bir eşya ismi, çocuk bir canlı ismi. Devam edelim. Fiiller yürümek, uyumak, çizmek ve okumak hepsi bir hareket, durum, iş ve yine tekrardan hareket olarak karşımıza çıkıyor. Hocam peki isim ve fiili birer cümlede tekrar baksak hemen bakalım. Bakın burada var. Kedi masanın üzerinde uyuyor. Kedi ve masa iki varlıklı ismi, uyuyor bir işi yapma durumu. Diğer isme bakalım. Çocuk parkta top oynuyor. Çocuk ve top varlık isimleri, oynamak bir iş yapma durumudur. Yani hocam cümledeki ben fiilleri ve isimleri bu şekilde ayırabilir miyim? Altını çizebilir miyim? Altına isim ve fiil yazabilir miyim? Evet, yazabilirsin. Bu şekilde isim ve fiil ayrımını yaptık. Diğer 5. sınıf Türkçe konularında görüşmek üzere.